Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerimiz. Annemin Örgü Evi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel şöyle Alize Angora simli ipimizde güzel bir model anlatacağız. Evet, iki sırada biten harika bir model yapacağız. Bu iki renkli güzel hanımlar. Alize Angora Gold'un simli bir ip sevgili hanımlar. Etiketimiz hemen şöyle göstereyim. 100 gram 500 metre ve renk numarası da burada sevgili hanımlar. İnşallah beğenirsiniz. Beyaz ipimiz de aynı şekilde ama renk numarasını bilmiyorum sevgili hanımlar. Etiketini almışım. İki tane Alize Angora Gold simli ipimle şöyle sevgili hanımlar ikiye katlamış olduğum iplerimle sizlere harika güzel bir model anlatacağım. Evet, Annemin Örgü Evi kanalında yine sizlerle, kızımın kanalında sizlerle birlikteyim sevgili hanımlar. Şöyle bir lastik modeli yaptım. 2 ve 2'nin katlarından oluşan harika güzel bir model yapacağız. Şöyle dediğim gibi bir ters bir düz, bir ters bir düz lastik modeli yaptım. Modelimiz örgünün ön tarafında kurulan bir model. Ben sizlere şimdi hemen modeli anlatmaya başlıyorum güzel hanımlar. Evet, iki sırada şahane bir model yapacağız. Çeyizlik yeleklerde, bayan yelek modellerinde, bebek örgülerinde, battaniye modellerinde, hırkalarda, patik modellerinde, yani dilediğiniz her yerde kullanabileceğiniz, özellikle çeyizlik yelek modellerine Alize Angora iplerini çok yakıştırıyorum ben. Özellikle simli olması çok hoşuma gidiyor sevgili hanımlar. İnşallah bellidir. Şöyle bakın parlıyor. Evet, şimdi modelimize geçiyorum sevgili hanımlar. Şöyle 3,5 numaralı bir şişle öreceğim. Sizler eğer kalın olursa 3 numarayla örün. Ben elimin hani örgü örme ayarıma göre 3,5 ile 3 ile yapıyorum. Evet, şimdi ilmek sayılarımı da verdim. 2 ve 2'nin katları. 2, 2, 2, 2, 2. 2 ve 2'nin katlarıyla modelimizi yapıyoruz. Örgünün arka yüzünde olduğumuz için yine burada bir ters bir düz, bir ters bir düz yapacağım sevgili hanımlar. Modelimizi örgünün ön yüzünde renk değiştirerek başlayacağız. Şimdi şöyle lastiğimize devam edelim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde lastiğimizi yapalım arkadaşlar. Sizler de bir ters, bir düz, bir ters, bir düz yaparak devam edin. Eğer ki sizler de bu şekilde lastik başlayacaksanız istediğiniz lastik modellerinizi başlayabilirsiniz. Ben şöyle sizlere model anlatacak kadar ilmeklerimi anlattım. Anlattım diyorum, hazırladım. Sizlere modelimi anlatacağım hanımlar. Hem kolay hem de güzel, çok da basit bir model sevgili hanımlar. İki sırada bir model yapacağız. İki renkli.
Gerçekten çeyizlik yeleklerde çok hoşuma giden, özellikle ben bu renkleri çok beğeniyorum çeyizlik yeleklerde, şallarda. Evet, harika şal yapabilirsiniz. Şöyle arka sırasından hanımlar bir ters bir düz, bir ters bir düz yaptım. Sizler de hazırlayın lastiklerinizi bu şekilde. Modelinize geçelim. Şimdi ikinci rengimi bağlıyorum. Hanımlar siz dilerseniz tek renk yapabilirsiniz. Tek renk diyorum. Tek kat yapabilirsiniz. Ben iki kat yaptım. Tek kat yaparsanız model çok küçük düşer. O yüzden iki kat yaparsanız güzel olur. Bakın ben şöyle tek katlı ipimi ikiye katladım. Şöyle küçük sizlere anlatacak kadar bir yumak hazırladım. Hemen bağlıyorum ikinci rengimi ve rengime geçiyorum. Sizlere de güzel bir model inşallah anlatacağım güzel hanımlar. Evet, modelim hem kolay hem de iki sırada sevgili hanımlar. İnşallah beğenirsiniz diye düşünüyorum. Evet, şöyle sıkıştıralım. Evet, şimdi ikinci rengimize geçtik. Şimdi modelimin birinci sırasındayım. İki sırada bir model yapacağız. İnanın çok kolay bir model sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım bakın. Şöyle ki renk değiştirdiğim için ilk ilmeğimi örüyorum. Şöyle renk değiştirdiğim için ilk ilmeğimi ördüm. Şimdi burada bir kez doluyorum bakın. İkinci modelimin birinci sırasındayım. Bir kez doluyorum. İki tane düz yapıyorum. 1, 2. Bakın. Sonra bu dolamış olduğum ilmeği bu örmüş olduğum iki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde. Bakın bir model bu şekilde. Şimdi bir kez doluyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. 1, 2. Bu dolamış olduğum ilmeği bu örmüş olduğum iki düz ilmeğin içinden geçiriyorum. Bakın bu şekilde atlattım. Bir kez doluyorum. Bakın bu dolamayı unutmayacağız. Bir kez doluyorum. İki tane düz yapıyorum. 1, 2. Ve dolamış olduğum ilmeğimi örmüş olduğum iki düz ilmeğin içinden geçiriyorum. Evet hanımlar, bu şekilde bakın. Bir kez doluyorum. 1, 2. 2 tane düz yapıyorum. Dolamış olduğum ilmeği örmüş olduğum bu iki düz ilmeğin içinden geçirdim. Bakın bu şekilde. Bir kez doluyorum. İki tane düz yapıyorum. 1, 2. Dolamış olduğum ilmeği örmüş olduğum iki düz ilmeğin için, yani doladığımız ilmeğin içinden iki düz ilmeği geçiriyoruz. Bir kez doluyorum, iki düz yapıyorum. 1, 2. Dolamış olduğum ilmeğin içinden örmüş olduğum iki düz ilmeği geçiriyorum. Bir kez doluyorum. 1, 2. Bakın. Dolamış olduğum ilmeğin içinden iki düz ilmeğimi geçiriyorum. Bir kez doluyorum. 1, 2. Doladığım ilmeğin içinden 2 düz ilmeği geçiriyorum. Evet, bu şekilde hanımlar sıra sonuna kadar örüyoruz. Bir kez doluyorum. 1, 2. Doladığım ilmeğin içinden 2 düz ilmeğimi geçiriyorum. Bakın hanımlar, şöyle bir görselimiz oldu. Harika oldu. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Evet, sıra sonuna kadar aynı şekilde ördüm ve düz kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, bir modelim bu şekilde sevgili hanımlar. Modelimin birinci sırasında yaptığımız işlem bu. Modelin ikinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Burada hiçbir işlem yok. Modelim o kadar kolay ki sevgili hanımlar. İkinci sırasını da tüm ilmeklerimi bakın ters örgü yapıyorum. İnanın o kadar kolay bir model. Hiçbir işlem yok. Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. İlmeklerimiz de böyle 2-2 gruplar halinde. Evet, bu şekilde tüm ilmekleri ters olarak modelin ikinci sırasında örelim arkadaşlar. Örgü bilmeyen arkadaşlarım bile kolaylıkla yapabileceği bir model. Kesinlikle bu modeli dediğim gibi örgü bilmeyen arkadaşlarım da yapabilirler sevgili hanımlar. Bakın şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Şahane bir çeyizlik yelek, şahane bir şal, şahane bir bebek yeleği, bebek hırkası muhteşem olur. Bebek örgülerinden, pardon, bebe iplerinden yaparsanız antipilik muhteşem olur sevgili hanımlar. Evet, bu şekilde bir ilmeğimiz tek oldu. Evet, bakın burada kaçırdık hanımlar tekini. İki katladığım için ben ipimi, teki kaçtı, düzelttik hemen. Düzeltmesek ilmeğimizde eksilme olur. Hemen düzelttim ve ilmeklerimi ters olarak örmeye devam ediyorum. Evet güzel hanımlar, Annemin Örgü Evi kanalı, kızım Kübra Eröz'ün kanalı. Gerçekten ben çok beğenerek, severek takip ettiğim bir kanal. Ara ara sizlere de demiştim, destek için geleceğim kızıma. Yani destek de olsun kanalında iki şiş örgülerde kendisi de yapacak. Ben de yapacağım, yardımcı olacağım arkadaşlarımıza, dostlarımıza. Evet, şimdi bakın yavru ağzı rengimle modelimi tamamladım. Şimdi beyaz. Bir modelimiz bu şekilde yapmış olduk sevgili hanımlar. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız beyaz ipimizle. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci modelin birinci sırasındayım. Bir kez doluyorum, iki düz yapıyorum. 1, 2. Dolamış olduğum ilmeğin içinden iki ilmeğimi geçiriyorum bakın.
Yine bir kez doluyorum. 2 düz. 1, 2. Dolamış olduğum ilmeğin içinden 2 ilmeği geçiriyorum. Bakın hanımlar. Bir kez doluyorum. 1, 2. Dolamış olduğum ilmeğin içinden 2 ilmeği geçiriyorum. Bir kez doluyorum. 1, 2. Yine doladığım ilmeğin içinden 2 ilmeği geçiriyorum. Bir kez doluyorum. 1, 2. Dolamış olduğum ilmeğin içinden 2 ilmeği geçiriyorum. Evet sevgili hanımlar, bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet hanımlar, bakın bu sıramızı da tamamladım sıra sonuna kadar. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz modelimizin. Bakın şöyle bir görselimiz oldu, görüntümüz oldu. Örgünün arka yüzündeyiz. Şimdi burada ne yapıyorduk? Tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. İlmeklerimiz ikili gruplar halinde bakın. Tüm ilmekleri ters örerek sıra sonuna kadar geliyoruz. Bu şekilde. İnanın çok kolay bir model ve çok da güzel bir model. Evet, sıra sonuna kadar ters örelim. Evet, sıra sonuna kadar ters örgümüzü de yaptık. Bakın örgümüzün arka yüzü. Şimdi ön yüzündeyiz. Hemen şöyle sizlere ön yüzünden de bir göstereyim hanımlar. Bakın modelimiz bu şekilde çok kolay ve hızlı ilerleyen çok güzel bir model olacak. Evet, ben sizlere iki model anlattım. Şimdi biraz ilerletip geliyorum sevgili hanımlar. İlerlemiş halinde bir görün. Evet güzel hanımlar, bakın ben biraz ilerlettim geldim. Modelimiz böyle şahane, şık. Alize Angora Gold simli iple çeyizlik yelek modellerinde, şal modellerinde, yün iplerle, bebe yünleriyle de yaparsanız çocuklarınıza yapabileceğiniz yelek, hırka, atkı, bere, artık ne dilerseniz bu modelden yapabilirsiniz. Çok çok güzel bir model. Evet, çeyizlik şallara, bohçalara konulacak yelek ve hırkalarda yapılabilecek muhteşem bir model hazırladım sevgili hanımlar, size bakın. Modelimizin arkası da bu şekilde. Bakın hanımlar, çok çok kolay ve çok da güzel bir model. Evet hanımlar, bakın. İki simli harika ipimizle böyle güzel bir model elde ettik güzel hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Annemin Örgü Evi kanalının da bir tık öne çıkması için sizler de yardımcı ve destek olursanız çok çok seviniriz güzel hanımlar. Evet, modelimiz bu şekilde bakın. Gerçekten hem güzel hem şık hem de görüntüsü ve yapımı kolaylığı harika sevgili hanımlar. İki simli ipimizle harika bir model hazırladık. Evet güzel hanımlar, Annemin Örgü Evi kanalından kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Kübra Eröz kızımın kanalından sizlere kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Evet, bir modelimizin daha sonuna geldik. Bakın arkası da bu şekilde. İnanın hem kolay hem de güzel bir model. Evet arkadaşlar, videolarımızı arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın diyorum. Yepyeni videolarda tekrar birlikte olmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.